Merhabalar, bugünkü Darkorbit bölümümüzde Pet'in nasıl %72 daha fazla vurulabildiğini göstereceğim. Öncelikli olarak bize gerekli olan şey protokol arkadaşlar. Bunu dükkan bölümüne girip protokoller kısmından bu protokol anti uzaylı protokolünün 3. seviyesini almanız gerekiyor. Pet'e en fazla 12 tane takılıyor. Her biri için hasarınız %6 artıyor. Yani 12 tane taktığınızda hasar %72 oranında artıyor ve petinizin vuruşu artmış oluyor. Şöyle göstereyim. Böyle petinize şu protokoller bölümüne 12 tane takmanız gerekiyor. Ve bunu taktığınızda petin vuruşu %72 biçimde artmaya başlıyor. Bunun tespitini yapalım. Evet arkadaşlar, şu an görüyorsunuz X1'de pet protokolsüz, yani %72 artmadan vurduğunda X1 ile 23K vuruyor. Şu an görüyorsunuz 25K falan filan. Confi'yi değiştirdiğimde protokolle X1 ile 37K'yı gördü. 34K gördüğünüz gibi. X2 ile deneyelim. X2 ile protokollü 75K'ya 95K'yı gördü X2 ile. X3 ile deneyelim. Şu an gördüğünüz gibi X3 ile 144K gördü. Şöyle X3 ile göstermek gerekirse 114K, 124K. X4 ile deneyelim. Şu an bir dakika. Şu an X4 ile vuruyor. Şu an gördüğünüz gibi X4 ile 154K, 155K, 172K. Şu an en yüksek 172K gördüm. 180K gördüm. 180K vurdu arkadaşlar en yüksek X4 ile protokolle bir şekilde. Şimdi bunu BL lazeri ile Invoke üzerinde deneyelim. Şimdi Invoke'a geldik. Invoke'da bakalım petimiz kaç vuracak. Test edelim. Şöyle hemen test edelim. Görüyorsunuz arkadaşlar pet 362K vurdu. 338K en yüksek şu an 362K gördüm. 384K gördüm. Pet de arkadaşlar %72 artmayla beraber 372K'ya kadar görebiliyorsunuz pet'te. Şu an 308K'da geziyor. 305 gördüm. Videoda görünüyor. Pet'in vuruşunu %72 bir biçimde böylelikle arttırabilirsiniz. Bu videoda size Pet'e protokol takılarak vuruş hasarı nasıl artar onu gösterdim. Diğer videolarda görüşmek üzere.